Düşersen zorluğa Mustafa Kemal gibi düşün.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı sosyal medya hesabından paylaştığı mesajla kutladı. Soyer'in paylaşımında, "Tüm bu ahval ve şerait içinde dahi Mustafa Kemal'i düşün, Mustafa Kemal gibi düşün. Kutlu olsun bu kutlu zafer. Tüm kahramanlarımızı minnetle anıyorum her an" ifadeleri yer aldı.
Milletin yorgun ve fakir bir halde olsa da 30 Ağustos'u, şanlı zaferi düşün. Düşün ki inmesin semalardan bayrağın.
AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı, dünya tarihinin gördüğü en büyük kahramanlık destanlarından biri başlığıyla kutlama mesajı paylaştı. CHP YDK üyesi ve İzmir Milletvekili Mahir Polat, Türk milletinin esarete boyun eğmeyeceğinin dünyaya ilan edildiği büyük zafer diyerek paylaşım yaptı. AK Parti Gençlik Kolları Başkanı ve İzmir Milletvekili Eyüp Kadir İnan, "Zafer, dünyadaki tüm kurtuluş mücadelelerinin ilhamı, bu toprakların yurdumuz oluşunun bir kez daha ispatı" dedi. AK Parti İzmir Milletvekili Mahmut Atilla Kaya, Cumhuriyetimizin banisi Büyük Taarruz'un Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını anıyoruz dedi. CHP İzmir Milletvekili Murat Bakan, vatanımızın işgalden, milletimizin prangalardan kurtulduğu, özgürlüğümüzü ve bağımsızlığımızı tüm dünyaya ilan ettiğimiz büyük zaferimiz dedi.